Bugün bizim sokaklarımızda önce bin kişiyle, elli kişiyle, yüz kişiyle, bin kişiyle başlayan bunlar şu anda İstiklal Caddesi'nde Onur Yürüyüşü adı altında kırk bin elli bin lira ulaştı. Sadece İstiklal Caddesi'nde mi? Ülkemizin muhtelif illerinde Onur Yürüyüşü altında bunlar yürümeye başladı. Peki bu yürüyüşlerde ne görüyoruz? Bu yürüyüşlerde bizim dinimize saldırdıklarını görüyoruz ama hiç kimse tepki vermiyor. Pankartı her dakika, her sene gözümün önüne geliyor. Geldikçe çok ağrıma gidiyor. Diyor ki Şaban'la Ramazan, Şaban'la Recep'in aşkına Ramazan engel olamaz. Pankarta bak. Nerede bizim ülkemizin Müslümanları? Bu pankart açılırken nerede sizin sesiniz? Niye yükselmiyor? iki bin on altı yılında o zaman köyde görev yaparken cumalara merkezdeki camilere sohbete geliyordum. Maltepe Camisi'nde ilk bu konuyu işlediğim zaman cemaat aynı sizin bana baktığı gibi bakıyordu. Bu hoca neden bahsediyor? Ama o günle bugün arasında üçe beşe katladı bu olay. Şimdi bağırıyoruz değil mi? Niye bunlar yürüyor? Niye böyle oluyor? Niye şöyle oluyor? E iyi de bunlar bu işi yaparken biz neredeydik? Diyoruz ki ezanımıza saldırıyorlar. İyi de bunları bu sokaklarda gezdirirken aklımız neredeydi? Üstüne üstelik kendini isim Müslüman addeden, bir yandan kanalında falan hocayı filan hocayı sohbet ettirip diğer taraftan dizisinde eşcinselleri oynatanlar, feministliği işleyenler, bunlara karşı biz ne yaptık? Hiç tepki gösterdik mi? Şimdi çıkmışlar diyorlar ki şöyle oldu da böyle oldu. İyi de bunun sebebi sensin, başkası değil ki. Sensin. Tepki göstermemişsin. Tepkini ortaya koymamışsın. Müslümansın sen. Müslümansan Müslüman gibi yaşayacaksın. Müslüman gibi yaşadığın zaman Müslüman gibi idare edileceksin. Kimse kimseye suç bulmasın ha. Efendim şunlar şöyle yaptı da bunlar böyle yaptı. Sen yaptın Müslüman, sen. Sen yaptın. Sen eğer ki Müslüman gibi davransaydın o zaman bunlar bu noktaya gelemezler. Şimdi gelelim asıl mesele. Şimdi bir haftadır on gündür bir şeyi tartışıyoruz. Efendim ezanı ıslıkladılar. E sen ne yaptın? Efendim tepki verdim. Tepki verdim. En son vakit namazına cemaate ne zaman geldin? Hoca oraları karıştırma diyor. Oralara girme. Oralar tehlikeli sular. Oralara girme. Peki cumaya ne zaman gittin? E, orayı da sokma diyor devreye. Peki ne zaman Kur'an'ı açıp okudun? Oraya da girme diyor. Oraya da girme. Ya ne kaldı geride? Nasıl Müslümansın? Müslümanım diyorsun. Müslümanlık ibareti hiçbir şey yok üzerinde. Ondan sonra da diyorsun ki vatan millet Sakarya. Ya Ne demiş atalarımız? Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Hani icraat nerede? Müslümanım diyorsun. Sen eğer ki cuma namazında olduğu gibi camini doldursaydın o sokaklarda onlar gezemezlerdi. Kusura bakma. Ama bak burada cuma günü bin beş yüz kişi oluyor. Vakit namazında seksen kişi oluyor. Nerede bunun gerisi? Tamam, işi var, gücü var. En azından şurada beş saf olup üç yüz kişi olamaz mı? Olması gerekmez mi? Sen gücünü ortaya koymuyorsun ki karşındaki adam senden korksun. Çünkü biz yapmadığımız şeyleri söylüyoruz. Yapmadığımız şeyleri söylediğimiz için karşılığında bunları yaşıyoruz. Ama Allah Celle Celaluhu bizi bildiği için ayeti celileyle ortaya koyuyor. Ya eyyühellezîne âmenû lime tekûlûne mâ lâ tef'alûn. Ey iman edenler, niye yapmadığınız şeyleri söylüyorsunuz diyor. Niye yapmadığınız şeyleri söylüyorsunuz? Önce yapacaksın. Sen camiyi dolduracaksın. Oruç tuttuğun zaman sokaklarında kimse dükkan açamayacak. Sen sokağa çıktığın zaman içki satan dükkan kapanacak. Çünkü bilecek ki alışveriş edilmeyecek benden. Domuz eti satan kasap kapanacak. Domuz eti satan market kapanacak. Zinaya yol açanlar kaçacak, delik arayacak. Hani nerede Müslümanın böyle bir özelliği? Bu geçmişte vardı ha. Şu Sakarya'da Ramazan'da adam dükkan açacak ha. Büyükleriniz bilir. Öyle değil mi? Yakardılar o dükkanı. Şimdi kapatan kaç dükkan var? Müslümanın halini ortaya koyalım. Bir şeye tepki veriyorsak önce Müslümanı irdeleyelim. Biz içki içilen yerden alışveriş etmezdik. Öyle miydi? Peki kaçımız dikkat ediyoruz şimdi? Sen eğer oradan alışveriş etmezsen, ben etmezsem, öbürü etmezse o adam onu kaldırmak zorunda. Arz talep meselesidir bu iş. Bir yandan içki içecek, yetmeyecek bir yandan ot çekecek, kafa üç buçuk, ooo ne oluyor diye bağırıyor. Ya sen kendin yaşamıyorsun ki adama bağırıyorsun. Halbuki ezan bağırmıyor mu sana her vakit? Haydi namaza demiyor mu? Haydi felaha demiyor mu? Beş vakit seni çağırıyor. Seni çağırdığında gitmeyenle onu ıslıklayan arasında ne fark? Diyeceksin hoca ne yaptın sen? Ne yaptım değil kardeşler. Bir şeyde bir yerde bir şey oluyorsa onun sebebi oradaki insanlar, başkası değil. Bunlar bizim sokaklarımızda geziyorsalar bunun sebebi biziz. Ve bunun sebebi yine biziz. Niye? Çünkü biz onlara doğruyu anlatamamışız demektir.
Şunu toplumda söyletiyorsak biz bitmişiz demektir. Diyor ki Müslüman boysa bu Müslümanlıktan ben yokum diyor. Sen bunu söyletiyorsan bu vebali ödeyemezsin. Sen onu kutuplaştır, onu uzaklaştır, şunu uzaklaştır, şöyle yaptır. Ben her hafta geziyorum. Birçok arkadaşımıza burada gittim ve gitmeye devam ediyorum. Gittiklerimin arasında hem bu taraftaki görüşten insan var, hem bu taraftaki, hem ortadaki her görüşten insan var. Dedikleri şu, hocam senin oraya geliyoruz çünkü sen bizi kutuplaştırmıyorsun. Sen bizi uzaklaştırmıyorsun, ayrıştırmıyorsun. Yanlışı yapana da yanlışı anlatmak için ona selam vermek zorundasın. Ben şunu demiyorum ha, bu sokaklarda yürüyenleri dışlayalım, onları vuralım, kıralım demiyorum. Önce yaşayalım, yaşantımızda örnek olalım, sonra da kardeşim merhaba, selam verdin almadı, merhaba diyeceksin, günaydın diyeceksin, good morning diyeceksin, ne diyeceksen diyeceksin, o adamla iletişim kuracaksın. O işi yapanla iletişim kuracaksın. Kurduktan sonra da kardeşim senin yaptığın iş doğru bir iş değil. Biz bunu toplum olarak kabul etmediğimizi ortaya koyacaksınız. Kaçımız yaptık? İşin en kolayını bulduk. Zaten bu günahkar, zaten bu cehennemlik, yansın gitsin, odun olsun. Ya Allah Resulü Ebu Cehil'e niye gitmiş o zaman? Ümeyye bin Halef'e niye gitmiş? Velid bin Muğire'ye niye gitmiş? Amcası kendisine taş atarken amcası Ebu Leheb'e niye gitmiş? Biz sadece işin kolayına kaçıyoruz. Tamam, yandı bitti, orası kafir, cehenneme, burası da Müslüman cennete, tamam bitti. Sanki cennet bizim elimizde, cehennem de bizim elimizde, istediğimize berat, istediğimize ceza veriyoruz. Var mı böyle bir anlayış? Biz önce üzerimize düşen görevi yapacağız. Ve ayet-i celilenin devamında kebru mekten indallahi en tekulu ma la ta'lem tef'alun diyor. Yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında çok çirkin bir davranıştır diyor. Sen Müslüman olarak ne yapacaksın? Beş vakit namazın en azından bir tanesini, iki tanesini, üç tanesini cemaatle kılacaksın. Orucunu tutacaksın. Müslümanın emrettiği, Müslümana Allah'ın emrettiği şekilde alışverişini ettiğin yere dikkat edeceksin. Yediğine dikkat edeceksin. Haramdan uzak duracaksın. Zinadan uzak duracaksın. Müslüman vasfını üzerinde bir deri gibi taşıyacaksın. Gömlek gibi de değil. Gömlek çıkartılır ama deri çıkartılmaz. Gömlek gibi değil, deri gibi taşıyacaksın İslam üzerinde. Deri gibi taşır, gereğini yerine getirirsen o zaman asla ve asla bunlar bizim ülkemizde olmaz.
Ama yine altını çiziyorum. Bir hata, bir kusuru onu dışlayarak önleyemezsiniz. Herkese ulaşmak zorundayız. Hatasını ortaya koymak zorundayız. Ama ona küfrederek değil, ona hakaret ederek değil, onu cehenneme göndererek değil. Er kardeşim, cennet var, bu işi bırak, şu işi yap. Bak biz de bu işi böyle yapıyoruz diye örnek olacak şekilde hareket edersek bu iş olur. Diyeceksiniz ki evet böyle olması lazım ama yapamıyoruz, yapmak zorundayız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem başladığında bir kişiydi. Hiç inananı yoktu. Ama mücadele ne oldu? Koca iki milyarlık bir İslam alemine kadar geldik. Biz onun ümmeti değil miyiz? Gereğini yapmamız gerekmez mi? Mücadele etmemiz gerekmez mi? Neyin mücadelesini veriyoruz? Daha fazla nasıl kazanırım? Daha fazla nasıl kazanırım? Daha fazla insanlara nasıl ne yapabilirim? Hükmedebilirim derdindeyiz. Şunu unutuyoruz. Hüküm sahibi olan Allah'tır. Allah'ın hükmünün dışında hareket eden, Müslümanım diyen vasfı taşıyan olsa dahi yarın hesabını huzuru mahşerde veremez. Tekrar altını çiziyorum. Bir sıkıntı varsa bunun müsebbibi Müslümanlardır. Niye bunlar yirmi sene, yirmi beş sene önce bizim sokaklarımızda gezemiyorlardı? Niye yapamıyorlardı? Ne değişti? Müslüman değişti. Müslümanım diyen değişti. Kur'an değişmedi. Sünnet değişmedi ama Müslüman değişti. Kimliği değişti. İstikameti değişti. Kıblesi değişti. Biz İslam diye kendi heva ve heveslerimize tapar noktaya geldik. Kimse alınmasın, kusura bakmasın. Siyaset yapıyor diye de kimse karşıma gelmesin. Siyaset yapmıyorum, İslam'ı anlatıyorum. Kimin zoruna giderse gitsin. Söylemek zorundayız. Bizim burada oturduğumuz makam elimizden gitse bir şey kaybetmeyiz. Ama huzuru mahşerde Rabbimin huzurundan kovulursak o zaman kaybederiz. Şurası nedir kardeş? Verdiği üç beş lira sebebiyle şurayı satarsam huzur mahşerde hesabını veremem. Rızkı veren Allah'tır. Karşımda bir kişi oturuyor diye onun korkusuyla doğruyu söyleyemiyorsam yarın öldüğüm zaman nasıl hesabını vereceğim? Hani sizin dedeleriniz nerede? Makam sahipleriniz nerede? Hani Firavun nerede? Karun nerede? Neredeler? Var mı makamları? Servetleri, güçleri nerede? Hepsi yok oldu. Toprağın altında makam yok. Toprağın altında ancak iman ve amel var. Onun dışında hiçbir şey yok. Onun için ne olursa olsun Müslüman imanı tazelemeli, amelini güçlendirmeli. Ondan sonra da ey kardeşim diye kardeşine, karşısındakine hitap etmeli. Bu toprak parçası bizim. Bölünürsek, parçalanırsak yok olacak olan biziz.
Kabul edelim veya etmeyelim. Biz burada birlikte yaşamak zorundayız. Bu birlikteliği oluşturmanın yolu da İslami bir anlayıştan geçer ve bu İslami anlayış iyiliği emredip kötülükten nehyedecek bir yaşantıyı ve bu yaşantıyı aktaracak bir imana sahip olmayı gerektirir. Rabbim bu imanı üzerinde taşıyan kullardan olmayı bizlere nasip eylesin.